Veletken para biriktirme özürlüsü olduğum için asla alamazdım bu konsolu. Her yaz para biriktirmeye azimle karar verir, ertesi günde dudakta meybuz, götte karpuz gezerdim. Aha bu kadar bütçe isterdi PSP. Zamanına göre iyi paraydı ha.
Saçın dolan, boynumda kurban.
Bebeyken akraba ziyaretinde bir abi GTA açmıştı bana PS Vita'sından. Ulan cihazın nasıl GTA açtığını siktir et. GTA'yı ilk defa oynuyordum. Bir bilemedin 2 dakika sadece elimde durdu. Sonra ise içeriden bir ses geldi, haydin bize müsaade diye. Ha gördük şimdi. Tam da o sıra kalkacağımız tuttu. Ağlaya ağlaya eve gittik. Bir daha da göremedik bu konsolu. Yani babacanlar, PSP benim için hep hayal kırıklığı olarak kaldı ama koyayım. O zaman bunun şerefine size bir PSP'nin nasıl çalıştığına, neden PSP'de ikinci bir D-pad olmadığına, PSP'nin donanımsal ve yazılımsal önemli gizemlerine, işlemcisine, ekran kartına, birdenbire olan Sony tarafından eklenen bir yazılım güncellemesiyle işlemcisinin gücünün artması ve FPS fırlamasına, o küçük plastik DVD'lerin arkasındaki gizemlere, sadece ve sadece 32 MB RAM ile nasıl bu tarz oyunları açtığına, GPS'ine, hiç çıkmayan klavyesine, kamerasına falan her şeyine, teknik kısımlarıyla en basit anlatımıyla değineceğiz baba. Bu arada videonun sonlarına doğru size bir sürprizim olacak. Çekiliş falan değil la, video ile alakalı.
Lan yavşak editör, gönder lan introyu. Öncelikle PSP oyunları ne üzerinden açıyor?
CD sokamazsın ya bu merete. CD sokamazsın da küçük CD sokarsın kardeş. Küçük CD mi var amına koyayım demeyin, varmış. Evet, Sony bunu da yaptı. İşte karşınızda UMD'ler. UMD yani Universal Media Disc, abisi olan DVD'nin uçuğu. Boyu değil işlevi önemli diyen Sony 1.8 GB'a kadar bu UMD'leri sundu baba. Lan CD'ler bile 700 MB. Muadili Nintendo DS'nin kartuşları ise sadece 256 MB iken bu büllük 1.8 GB'a kadar veri saklıyordu ama. UMD'ler de bir kültür haline geldiydi. Müzik UMD'si desem var, film desem var.
Var oldu var koyayım.
Ayrıca kolay taşınmasından dolayı kalemle falan da çok kolay 15-20 oyun atardınız. Her şey süperdi. UMD'ler oyun için çok yavaştı. Şimdi ne yapacağız? Bir oyun açılırken 4 dakika bekleyeceksem parçalardım lan ben bu meleti.
PSP'de oyun açmanın bir yöntemi daha var. İşte hafıza kartları. Bu da olmasaydı nah tutardı bu PlayStation Portable.
Dijital olarak satın alınan ya da korsan oyunları hafıza kartına atıp açabilirdiniz. Korsan oyunları da pek bir güzel açardı efendim. Memory stick'ten yani hafıza kartından oyun çalıştırmak UMD'den daha hızlı çünkü optik disk saçmalığı yoktu.
Meğer elimizde bir hafıza kartı var. Şimdi onu cihazımıza sokalım ve bakalım neler oluyor.
PSP'nin açma düğmesine bastığınızda ROM'da bulunan dahili yazılım yani XMB menüsü bizi karşılayacak. Hani bizde Android iOS arayüzleri var ya, bu da o. Neyse, arayüz ekrana geldi değil mi? Arayüze bitmiyor ki amına koyayım. Hafıza kartındaki oyunu PSP hemen tanıyor baba. Aha oyunu bulduk. PSP'nin doğrudan hafıza kartından açacak hali yok ya. RAM devreye giriyor hemen. Hafıza kartındaki oyun bilgileri hızlıca RAM'e doğru geliyor kardeş. Ayrıca bu bilgisayarımızda ve telefonlarımızda olan sistemle aynıdır. RAM'de olan bilgiler Oyunun gerekli dosyalarıdır arkadaşlar. Ara ara hafıza kartından bilgiler çekiliyor. İşlemci ve grafik birimi oyunu render eder ve ekranı yansıtır. İşte bu kadar.
Ayrıca Sony demek muazzam optimizasyon demektir.
Sony PSP'ye özel bir MIPS R4000 türü bir işlemci kullanıyor efendim. Bu işlemci 333 MHz hızında çalışıyordu ama ilk başta 222 MHz ile sınırlandırılmıştı. Aslında işlemci 333 MHz hızında, yani daha güçlü. Daha sonra yazılım güncellemesi alıyor cihaz ve 333 MHz hız çıkıyor birden. Sonra oyunlarda da FPS'iniz tavan yapıyor amına koyayım. İyi de hızı neden sınırlayıp sonradan açtınız derseniz batarya ömrü yüzünden hemen bitiyordu namussuz.
Şöyle düşünün. Sizin bir arabanız var. Atıyorum 300'e kadar basıyor arabanız. Ama amına kodumun ibresi maksimum 200'e kadar gösteriyor. Yani ne kadar abanırsanız aban 200'e kadar gidiyor. Sonra bir yazılım güncellemesi geliyor ve arabanız 300'e kadar basabiliyor.
Bunu gördüğünüz zaman sevinmez miydiniz? Ben şahsen altıma sıçardım sevincimden. Ayrıca bazıları bunu bir overclock sanmıştı bu hız artışını. Milletin zamanla bilgisayar telefonu yavaşlar, adamlar PSP'yi hızlanıyor. İşe bak amına koyayım. Ha bir de çekirdek meselesi var.
PSP'de aslında çift çekirdek varmış. Fakat birincisi aralarda çalışıyormuş. Yani işi düştüğü zaman. Aslında bir yazılım güncellemesiyle de iki çekirdeği de çalıştırabilirdi şerefsizler. Bir güncelleme daha gelse namussuz kuantum aleti olacak herhalde.
PSP her anlamda bir önceki PlayStation 2'ye yakındı. Bunu da optimizasyonlar sayesinde başardı. İlk kez bir el konsolunda çevrim içi oyun desteği görüyoruz ve 480x272 çözünürlük dönemin el konsollarına göre oldukça iyi anasını satayım. Şimdinin 8K'sı 16K'sı lan renk doygunluğu, piksel yoğunluğu açısından Nintendo DS'e yarrağı gösterdi PSP. Grafik kartındaki RAM sadece ve sadece 2 MB'tı. Gelişmiş efektleri kullanıyordu yine vallahi, helal olsun lan. PSP'nin dahil ses çipi PlayStation 2'den bile daha kaliteli bir ses üretebiliyordu ayrıca. Oyunlar AAC, ATRA C3, MP3 gibi formatları çok kolay destekliyordu. PSP'nin bazı devrelerinde Sony tarafından kullanılmayan gizli özellikler olduğu iddia ediliyor. Örneğin bazı mühendis arkadaşlar ekstra donanımsal pinler ve bağlantılar bulmuş. God of War Chains Olympus PSP'de çalışan en üst düzey grafiklere sahip oyunlardan biri. Lan bunun nasıl başarıldığı tam olarak halen bile bilinmiyor aslında satayım.
Normalde PlayStation 1 ve PlayStation 2'de iki tarafta olan bu oynar başlıklı çubuklar neden PSP'de bir tane?
PSP'nin kompakt ve taşınabilir olması gerekiyordu kanka. Eğer ikinci bir analog stick eklenseydi cihazın boyutu büyüyebilir ve elde tutuşu da değişecekti. Ayrıca D-pad, tuşlar ve ekran zaten belli bir yere yerleşmiş. İkinci bir D-pad daha gelirse bu sefer ekrandan keseceklerdi. Daha küçük bir ekran istemem ben şahsen. Bir de oyunlarda zaten artık tek D-pad üzerine kurulu. O yüzden diğer modellerde de gördüğünüz gibi tek tek ilerlemiş. Bu arada ekran demişken zamanında dombik olan ilk konsol PSP 1000'de ölü pikseller varmış. Ben demiyorum. 2005'te ilk satışta alan arkadaşlarım dedi bunu bana. Ama arkadaşlarımdan hiçbiri de gidip de değiştirmemiş konsollarını. Neden derseniz konsolun ekranı öyle kaliteliymiş, öyle güzelmiş ki değiştirmek aklarının ucuna bile gelmemiş. Ha PSP'de olan ilginç aksesuarlar ne derseniz kanka, İnternette gezerken bazılarının arabasına teyp yerine PSP koyduğunu gördüm. Bu kancık ne yapıyorlar dedim ilk başta ama sonra dedim ki adam harbi haklıdır. Bir amacı vardır dedim. Meğerse bu parça PSP'ye GPS özelliği ekliyormuş bak sen. Ama araba sağa döndükten 50 saat sonra gösteriyordu sağ taraf.
Ben çoktan çevre yoluna tosladım ki amına koyayım. Öbür tarafta göreceğiz herhalde PSP'yi.
Hatta Portable Ops gibi oyunlarda da GPS desteği varmış kanka. GoPro'dan çalınmış bir benzerlik ile GoCam olan bu cihaz PSP'yi sokarsanız artık PSP'nizin dünyayı görmesini sağlayabiliyordunuz.
Ama dünyayı siyasetçilerin olmadık kasetleri gibi 1.5 megapiksel olarak görecektiniz.
Resmi olarak çıkmayan bir melet var bir de. PSP klavyesi. Sony Baba resmi olarak bunu planladı, sonra ya siktir edin amınım dedi. Baktı ki ekrandaki tuşlar gayet yeterli, siktir çaktı buna.
Ulan bu alete bir de küçük uzaktan kumanda yapmışlar.
Şimdi de MP4 çalar oldu amınım. Ulan şuradan bir bakıyorum da PSP'nin şimdiki akıllı telefonlardan bir farkı yok. Vallahi yok. Hatta onları bile fark atar fark. Ayrıca PSP'de bir adet web tarayıcısı da varmış. PSP'de 32 MB RAM olduğuna göre PS1'de kaç MB RAM vardır? Süreniz başladı. Cevap A'ydı. Ben bilmesem B'yi işaretlerdim vallahi amına. Gerçekten çok şaşırtıcı ama PS1'de sadece 2 MB RAM varmış amına koyayım. PSP, PS1'in CPU hızının yaklaşık 10 katına sahiptir kardeşim. Lan bu Sony de tam fırlama amına koyayım. Kendi PS1 oyunlarını PS Store'da da satıyormuş ayrıca PS1 üzerinden. Bak bak. Peki bunu nasıl yapıyorlar derseniz PSP'nin işlemcisi PS1'in işlemcisiyle aynı aileden geldiği için kolayca yaptılar bunu. Sonra gitti amanım oyunların formatını değiştirdi. Onu yaptı bunu yaptı derken oyunlar PSP'ye geçti.
Ayrıca PSP'nin yazılımına saklanan gizli bir PlayStation 1 BIOS'u varmış. Peki oyunları aktarırken yaşanan bug'lar veya ne bileyim gizemler olmadı mı?
Oldu tabi amına koyayım. Resident Evil 2'de PS1'den PSP'ye aktardığınız zaman şöyle bir sorun yaşanmıştı. Bazı zombiler ve objeler oyundan kayboluyordu amına koyayım. Bu hata PS1'in özel GPU yapısına bağlı olarak çalışan bazı efektlerin PSP emülatöründe farklı işlenmesinden dolayı oldu. PSP emülatörü bunu düzgün işleyemedi ve objeleri, karakterleri görünmez yaptı. Capcom'un bile bu hatayı bilmediği söyleniyor. Çünkü oyun resmi olarak PSP için optimize edilmemişti. Hacılar artık bu videonun kısmına geçerken HÖ8'li diye bir kısım yaptım ve bilmediğiniz diğer tüm özellikleri daha kısa ve net şekilde anlatacağım. O zaman hemen başlayalım. PSP Go UMD disk sürücüsünü kaldırarak tamamen dijital yöneldi. Ancak o dönem internet hızları ve hafıza kartları pahalıydı. PSP'nin Wi-Fi ile direkt olarak başka bir PSP'ye bağlanılması ad hoc modu vardı. Ayrıca içinde gerçek zamanlı bir saat olan RTC, Real Time Clock vardı. Yani gerçekte gece ise oyunda da gece oluyordu amına koyayım.
Ayrıca Ape Escape adlı oyunu gece oynarsanız farklı maymunlar görecektiniz.
Peki siz oyun yapımcısı olsanız bu gerçek zamanlı saati nasıl kullanırsınız? Hemen aşağı yorumlara yazın. PSP'yi USB ile PC'ye bağladığınızda normalde görünmeyen bazı sistem dosyalarına erişmek mümkünmüş amınım.
Firmware güncellemeleriyle bazıları gizlense de PSP'nin yazı fontunu falan değiştirip kendi PSP'nize hava katabilirdiniz.
PSP 2000 ve üstü modellerde TV çıkışı vardı. Ancak tam ekranı desteklemiyordu kanka.
Çünkü PSP'nin video çözünürlüğü televizyonun video çözünürlüğünden farklıydı.
PSP'nin içinde özel bir ses işleme çipi VME Virtual Mobile Engine vardı. Resmi PSP tarayıcısı doğrudan zip dosyalarını açabiliyordu. Ve son olarak PSP'nin A bu tuşları aslında analogtu. Yani basma şiddetine göre farklı tepkiler verebiliyordu. Ancak Sony yazılımda bunu hiç kullanmadı ve her zaman dijital tuş gibi algıladı. Burada hata yaptın Sony.
Düşünsenize GTA oynuyorsunuz ve ileri tuşuna hafif bastığınız zaman arabaya az gaz veriyorsunuz. Biraz daha abandığınız zaman biraz daha hızlı gidiyorsunuz. Böyle tanzikli bastığınız zaman da en hızlı versiyonuna gidiyordunuz.
Ayrıca bu alette Fortnite gibi oyunlar oynamak da mümkün. Yalan atmıyorum amınım. Adamlar ekrana bağlayıp oynamışlar. Yani ekranlı bir kol görevi de görüyor. Helal olsun lan. Güzel konsolmuş vallahi. Babalar, gençler, abiler, amcalar. Bu hafta sizlerle PSP'nin nasıl çalıştığını falan öğrendik. Öğrendik de kardeş bir sonraki hafta ne yapak la derseniz onu da yorumlara siz yazın kardeş. Beni uğraştırmayın. Bu arada bu kanalın destekçileri olmadan bu kanal yürümez. O yüzden adamın dibi, adamın dibinin, adamın dibinin diplerinin olan üye kardeşlerime bir selam çakmak istiyorum. Tarihçi kardeşim, Ata Country Boss kardeşime, Egg Lemonade kardeşime, Atilla Demirci kardeşime, Memo kardeşime, 9'dan beri kardeşim Smash kardeşime, Yusuf kardeşime, Helsing kardeşime, Oksua kardeşime, Kazanan Onlar kardeşime, Asedi Arayıcı adlı arkadaşımıza, Saat Kafa arkadaşımıza, Kopsing Andre arkadaşımıza, Egg Başır'a, Felix kardeşimize, Ahmet Başkan kardeşimize, Ege Yakar kardeşimize, Ulay kardeşimize, Berat kardeşimize, Fiko kardeşimize ve Atakan Kaçaranoğlu abimize de katıldığı için çok teşekkür ederim. Sizin gibi adamın dibi insanlar olmasa ben bu kanalı yürütmem kardeş. O yüzden burada olan herkese yürekten bak, yürekten çok selam gönderiyorum. Hepiniz adamın dibisiniz ha. O zaman bir sonraki video ne yapalım? Hemen yorumlara patlatın kardeş. Ben de istediğiniz videoyu çekeyim. Hadi o zaman Allah'a emanet diyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.